yirmi dört Erzincanspor, altmış altı numara Ali Türkan, üç numara Birkan Öztürk, beş numara Hasan Batuhan Artarslan, yedi numara Ahmet Dereli, on dokuz numara Mustafa Berke Çelik, yirmi üç numara Savaş Yılmaz, yirmi sekiz numara Baran Can, kırk sekiz numara Rıdvan Türker, elli dört numara Mustafa Mutlu, elli beş numara Ercan Yazıcı, altmış bir numara Eda Çubuk, teknik sorumlu Ahmet Yıldırım. Karamanspor oyuncuları doksan dokuz numara Yakup Mert Çakır, üç numara Yusuf Yardımcı, sekiz numara Ahmet Can Gümüş, on numara Emrecan Sayar, yirmi iki numara Fatih Kızılay, yirmi sekiz numara Mustafa Çolak, kırk iki numara Yasin Küçük, elli iki numara Serkan Özenç, elli sekiz numara Hasan Akpınar, yetmiş yedi numara Furkan Koyuncu, doksan iki numara Mustafa Murat Uslu.
Biraz son skor vermişler arası çok.
yirmi dört Erzincanspor oyuncu değişikliği, yetmiş yedi numaralı formasıyla oyuna giren oyuncu Numara
Aferin Yiğit. Aferin Yiğit.
Tamam hocam ben de.
Dur bekle. Evet başkanım, sizi dinliyoruz.
Hayırlı cumalar. Allah kabul etsin.
Başkanım primimiz ne? Arkadaşlar merak ediyor.
elli, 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 Duymadım. Yaparız dedi, vallahi yaparız dedi. Aynen.
Erzincan'da.
Erzincan'da.
Evet.
Tamam.
Urfa'yla abi.
Urfa'yla maçımız.
Çok güzel. Çok güzel baş. İnşallah başkanım.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz başkanım.
Arkadaşlara çok selam söyleyin.
Aleykümselam.
Hafta sonu görüşürüz inşallah.
İnşallah.
İnşallah. Başkanım.
Başkanım. Bravo başkanım.
Evet Yiğit, on beş yaşındasın. İlk defa bir profesyonel maça çıktın bildiğim kadarıyla.
Evet.
Nasıl geçti bu karşılaşma, bu e, ambiyans, atmosfer?
Çok heyecanlıydım. Oyuna girdim zaten. Top kovaladım. Bir kere, iki kere ayağıma top geldi. Birini değerlendirebildim.
Birini sıyırdı.
Bir tarafta Da aynen sıyırdı, o topa vurabilseydim çok iyi olacaktı da vuramadım.
Gol olsaydı herhalde senin için çok büyük bir hatıra anı olacaktı.
Sahada iki tur atardım herhalde.
<laughs> O enerji var çünkü, sende o enerji var.
Evet.
Peki on beş yaşındasın, gelecek vadeden bir gençsin ki arkadaşların da var senin.
Evet,
ve bugün sen bu şansı buldun. Gerçekten duyguların nedir? Bu atmosferi yaşamak, bu profesyonel bir ligde oynamak.
Ahmet hocamıza çok teşekkür ediyorum. Altyapı maçımızı izleyerek beni gördü aldı zaten. Bilmiyorum Recep abi yani.
Devamı gelecek mi artık? Bundan sonra daha da motive eder inşallah seni.
İnşallah Recep abi. Çalışmalara devam.
Hem seni hem arkadaşlarını gelecekte hem on üç Şubat Şehir Stadyumunda hem de deplasmanlarda seni izlemek istiyoruz.
İnşallah Recep abi.
Peki başarılar diyoruz. Tebrik ederiz.
Sağ olun Recep abi.
Eyvallah. Değerli spor severler, bugünkü beş sıfırlık galibiyetin mimarlarından sevgili Ahmet ve Batuhan'la birlikteyiz. Önce Ahmet'le başlayalım. Çünkü dört gol. Tebrik ederiz.
Eyvallah, sağ olasın.
Kariyerinde var mıydı daha öncesinde?
Vardı.
Var mıydı?
Evet.
O zaman bunu kırmamız gerekiyor.
vardı.
Bunu da daha yenilememiz gerekiyor.
Evet tabii. Yani ben İlk takımı tebrik etmek istiyorum.
Nasıl değerlendirirsin karşılaşmayı?
Yani iyi mücadele verdik. İyi savaştık. Ee, bunu her maçta göstermek zorundayız. Yani ben bu dört golü attıysam takımın sayesinde attım.
Ee, teşekkür ediyorum herkese. Haneme yazdığı için. Güzel bir his.
Bundan sonraki maçlar Urfa, zorlu karşılaşmalar başlıyor.
İnşallah. Bizim için her maç aynı. Abi yani yok yok hiçbir sıkıntı yok.
Sakatlığında bir herhangi bir sıkıntı var mı?
Hafif bir ağrı hissettim.
Problem.
O yüzden hoca koruma amaçlı beni çıkardı maçtan.
Peki, tebrik ediyoruz seni.
Çok sağ olun.
Kaptanımız Batuhan, nasıl değerlendirirsin bugünkü karşılaşmayı?
Ya çok güzeldi. beş golle galip gelmek çok mutluluk verici. Güzeldi bizim için. Bir özgüven de oldu. Haftaya Urfa maçımız var. Zor bir maç. İnşallah ondan da üç puan alıp taraftarımıza armağan etmek istiyoruz. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Ahmet'i de özel tebrik ediyorum. <laughs> Güzeldi yani. Mutluyuz.
Peki, e, Alper bizi üzdü.
Evet.
Kolunda kırık varmış.
Evet.
Bu haber geldi şu an.
Evet.
E, onun hakkında neler söylemek istersiniz?
Ya Alper'in de maç içinde baktılar, kırık falan dediler. Çok şey yapmadık ama şimdi röntgene gitmiş galiba. Gerçekten kırık çıktı. Ameliyat olacak. Ona da geçmiş olsun diliyoruz inşallah. Güzel bir şekilde aramıza geri döner tekrar.
İnşallah. Peki, tebrik ediyoruz.
İnşallah.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Eyvallah. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Eyvallah. Severler, yanımızda yirmi dört Erzincanspor Kulüp Yöneticisi Hakan Bey var. Ee, öncelikle tebrik ederiz.
Teşekkür ederiz.
Uzun bir aradan sonra aslında böyle güzel bir sevinç yaşamak istiyorduk.
Kesinlikle öyle. Teknik ekibimize, oyuncularımıza çok teşekkür ediyorum. Bir cendereden çıktık bakalım.
Aynen, bir cendereden çıktık.
Aynen.
Maç esnasında bir olay yaşandı.
Evet.
E, protokol tribünde oturuyordunuz yönetici arkadaşlarla birlikte.
Evet. Evet.
Daha sonrasında sizi yukarı aldılar. Neler yaşandı orada?
Orada e, biz sakin oturuyorduk. Yöneticiler biraz e, kışkırtmaya başladı. Hocaya küfürler etmeye başladı. E, oyunculara küfür etmeye başladı. E, e, biz de oyunun gerginliğiyle e, gol olunca ben de sevindim. Ondan sonra taraftarlardan küfürler gelmeye başladı. Yöneticiler kışkırttı tabii. Ondan sonra spor şube müdürümüz ve e, gözlemci arkadaşın ricasıyla yukarıya çıktık. Ya böyle bir terbiyesizlik yaşandı. Bakalım.
Peki. E, maçtan sonra e, Alaaddin Başkan görüntülü aradı.
Evet.
Tebrik etti futbolcuları. Binali Yıldırım aradı.
Evet.
Başbakanımız, son başbakanımız. E, bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Vallahi bizi sevindirdi. Ee, çocuklara da moral oldu. İnşallah önümüzdeki haftaki maçta bizi yalnız bırakmayacak Sayın Başbakanımız.
Statta olacak cumartesi.
Statta olacak. Onun sözünü verdi bakalım.
Peki efendim, tebrik ederiz.
Teşekkür ederiz.
Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Değerli spor severler, yirmi dört Erzincanspor Teknik Direktörü Ahmet Yıldırım'la birlikteyiz. Hocam aslında zor bir karşılaşmaydı ama ilk yarıda karşılaşma koptu. Hem oyuncu seçiminiz hem taktiğinizle beraber ilk yarıda oyun koptu ve nasıl değerlendiriyorsunuz bugünkü karşılaşmayı?
Ya estağfurullah, biz her maça kazanmak için çıkıyoruz. Bunu söyledik. İşte bir tane bu dişlinin içerisinde bir tane oyuncu eksik olduğu zaman istediklerimizi yapamıyoruz. Bugün de maalesef bugün de Ahmet'in ne kadar bu takım için önemli olduğunu net bir şekilde gördük.
E, rakip de çok önde karşıladı bizi. O da ekmeğimize yağ sürdü. Ama ciddiyetten, mücadeleden e, uzaklaşmayarak sonuna kadar mücadele ettik. E, çok şükür kazandık. Kazanmamız gerekiyordu maçı. Hem iyi oynayarak hem iyi mücadele ederek bunu başardık. Oyuncularımın hepsini tebrik ediyorum.
İkinci yarıda e, Alper Mutlu'yu oyuna soktunuz. Bir pozisyonda e, sakatlandı ki şimdi haber geldi, kırık var.
Kırık var şimdi.
E, o an ne düşündünüz acaba? Üçüncü kaleci yoktu çünkü.
Ya biz e, hafta başından hem rakibi hem kendimizin her türlü plan programını yapmaya çalışıyoruz. Bu çıkarsa, bu girerse, bu kötü oynarsa, bu iyi oynarsa nasıl yaparız gibisinden. Kaleciyle alakalı plan program Fevzi Hoca'da. O yüzden o, o illaki bir şey düşünmüştür ama yani yapacak bir şey yok. Mecburen oyuncu sokacaktık oraya herhangi bir şey çıkmak isteseydi. Fevzi Hoca da onu iyi idare etti. E, oyunda kalması gerektiğini zaten e, çok fazla pozisyon verdiğimiz e, oyun içerisinde yok. O yüzden e, oyu Fevzi Hoca oyunda tuttu. E, Alper'e geçmiş olsun, kırık var. E, İnşallah bir an önce aramıza döner.
E, son dakikada da on beş yaşında e, Yiğit oyuna girdi. O da onun için de bir heyecan oldu.
Ya biz e, ve her takımda çalıştığım her yerde, her takımda yetenekli oyuncuları desteklemek için her şeyi yapıyoruz. Yani on beş yaşı hiç önemli değil. Nasıl otuz beş otuz yedi yaşındaki adamların yaşını takmayarak oynatıyorsak ihtiyacımız olduğu dönemde, e, genç oyuncuların aynı şekilde yetenekli olduğu için e, oynatmaya çalışıyoruz. Bugün de Yiğit'e şans verdik. E, Allah yolunu bahtını açık etsin. Çok kaliteli bir oyuncu inşallah, oyuncu olacak inşallah. Tabii ki çalışırsa, mücadele ederse e, inşallah istenilen yere gelebilir. Bunun arkasında kalecimiz Ali de var, ufak.
Hı hı.
E, o da inşallah geleceğin iyi oyuncularından biri olacak. Siraç var bizde çıkan. İnşallah o da çok iyi yerlere gelecek. E, ama zaman var tabii. Bu zamanı e, iyi geçirmeleri gerekiyor. Yiğit iyi geçirenlerden biri. Sonradan aldığımız oyunculardan bir tanesi. İnşallah dediğim gibi gönlü, bahtı, yolu açık olur. İnşallah çok iyi yerlere gelir.
Son, buyurun hocam.
Bize, bize, bize de bir işte Ahmet Yıldırım Hoca vardı, beni oynattı, Allah razı olsun ondan derse mutlu oluruz.
Derler. Mutlaka derler. Son olarak soyunma odasında başkan görüntülü aradı, tebrik etti. Binali Yıldırım e, aradı, tebrik etti.
Çok teşekkür ediyoruz herkese, özellikle başkanımıza. Ee, gerçekten e, tüm varlığıyla, tüm benliğiyle e, destek vermeye çalışıyor. Oyuncularımızı motive etmeye çalışıyor. Onun akabindeki yöneticilerle, Volkan abi aynı şekilde. Ee, biz onlara karşılık verememenin bir üzüntüsü vardı. Şimdi e, çok şükür e, kazanıyoruz. Onları da mutlu ediyoruz. Kendimiz de mutlu oluyoruz. E, artık futbolun zorluk tarafını değil de oyun anlamında daha keyifli tarafını inşallah yapacağız. Çünkü korku vardı herkeste. Bizde olmadı, olmadığı için söylüyorum. Acaba düşer mi gibisinden. Biz öyle hiç düşüncemiz olmadı. Şimdi işin futbol adına daha keyifli tarafına gireceğiz inşallah. Bu da bize ekstra motive edecek. Önümüzde Urfa maçı var. Ee, inşallah Playoff'ta bir elenmiştik. Biz yenmişlerdi. Şimdi onun karşılığını vermek gerekiyor. İnşallah Urfa'yı kendi sahamızda daha iyi oyuna, daha iyi mücadele ederek eksik olmazsak inşallah e, kazanıp yolumuza devam edeceğiz.
Hocam.
dört maç on iki puan demiştim. iki maçı kazandık.
Aynen.
iki maçı kazandık. iki maç kaldı. İnşallah on iki puan alırız.
İnşallah. Tebrik ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar dileriz.
Eyvallah.
Değerli spor severler, yirmi dört Erzincanspor Lig'in yirmi beşinci haftasında Karaman'a konuk oldu. Zor geçmesini beklediğimiz karşılaşmanın ilk yarısında aslında maç koptu diyebiliriz. Ahmet Dereli günündeydi, dört golle yıldızlaştı. Batuhan iyiydi ve aslında bugünün yıldızı bence Alper Mutlu. Ee, girdiği pozisyonda sakatlandı ki o pozisyonda kolu kırılmıştı ama fedakarlık yapıp oyuna devam etti ve doksan dakikayı tamamladı. Karşılaşma sonrasında hastaneye gitti ve e, kolu alçıya alındı. Büyük ihtimalle Erzincan'da ameliyat olacak ve ondan sonraki sağlık durumunda bizler de takip edeceğiz. Kendisine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Maçtan sonra Alaaddin Yavuz Güneş e, görüntülü bir şekilde aradı. Soyunma odasında futbolcuları, teknik heyeti tebrik etti. Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım e, görüntülü bir şekilde aradı. Yine o da tebrik etti ve Cumartesi günü Urfa maçında inşallah ben de Erzincan'da olacağım dedi ve sizlere destek vereceğim dedi. Türbünde yerimi alacağım dedi ve bu güzel e, birlikteliklerle birlikte aslında uzun süredir hasret kaldığımız bu güzel tabloyu Karaman'da yaşadık ve inşallah bundan sonra da yaşamaya devam ederiz. Evet, zorlu bir sürece giriyoruz. Urfa, Kastamonu, Muğla, Sincan maçları çok zor geçecek ama bu cendereden de inşallah yirmi dört Erzincanspor alnının akıyla çıkacaktır. Bizler üç puanla Erzincan'a geri dönüyoruz ve hemen pazartesi itibariyle de artık cumartesinin mesaisi başlayacak ve Şanlıurfa maçı çok önemli bir karşılaşma. En azından bu iyi giden süreçte Şanlıurfa'dan da puan ve puanlar alabilirsek gerçekten çok kazançlı olacak. Efendim bizler RADYOTEK ve Erzincan'da bugün nokta com olaraktan Karaman'da maçı yakından takip ettik ve bilgileri sizlere aktardık. Bundan sonra da aktarmaya devam edeceğiz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Geçmiş olsun.
Malzemeni aldılar herhalde. Geçmiş olsun.